Selam arkadaşlar, C S ikinin en kaliteli skin changer hilesi Eliware'la sizlerleyim. Fakat öncelikle Discord sunucumuzda hilenin çekilişi olduğunu belirtmek isterim. Sizler de çekilişe katılarak hileye ücretsiz erişim hakkı kazanabilirsiniz. İçerisinde bütün skinler, stickerlardan tutun kasa açmaya kadar her şey mevcut. Ve en bomba özelliğimiz skin senkronizasyonu sayesinde arkadaşlarınızda ELIWARE varsa skinleri oyun içerisinde görebiliyorsunuz. Skin Changer hilelerinde yalnızca skinleri siz görebiliyorsunuz ve başkası da göremiyor. Ama ELIWARE bunun önüne geçip arkadaşlarınızla rekabetçi oynarken bile skinleri gerçekten satın almışsınız gibi hissettiriyor. Bir diğer güzel özelliği ise kasa açma. Bu özellik sayesinde arkadaşlarınızı trolleyebilir veya YouTube gibi platformlarda kasa açılımı kontenti üretebilirsiniz. En önemlisi ise arkadaşlar bu tarz hilelerde bütün bunları yaparken kesinlikle ama kesinlikle V A C ban yedirmiyor olması. ELIWARE V A C'yi tamamıyla bypass ediyor ve sizlere bansız bir oyun garantisi sunuyor. Envanterinizi de istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. Hatta ve hatta bulut config özelliğiyle beraber sadece link göndererek arkadaşınızı skinlerinizi aktarabiliyorsunuz. Ve daha bir sürü skin config'i de Discord sunucumuzda yine yer alıyor. Gördüğünüz gibi bir sürü farklı müşterinin skin config'leri var. Resimlerini, videolarını ekliyorlar ve ona göre o config'i kullanıp kullanmamayı seçebiliyorsunuz. Eğer bu skin changer'a ilk defa denk geldiyseniz ban konusunda da korkmanız normal. ELIWARE çıktığından beridir tamamıyla banlatmıyor. Herhangi bir şüpheniz varsa da Discord sunucumuz G G slash skinchanger üzerinden diğer müşterilerle konuşabilir. Hatta Trustpilot yani yurt dışı yorumlarımıza da bakabilirsiniz. Eliware'ın web sitesi de şu anda ekranda ve yorumlarda olacak. Oyun keyfinize keyif katmak için sizleri de aramızda görmeyi çok isteriz. Sağlıcakla kalın.